LeBron James geliyor. LeBron James harika bir basket. Hatta bir tane de oha geri geri roşeta basket atıyorum arkadaşlar. Lan roşeta basket atıyorum. Bunun yani üçlük falan olması lazım. Hatta beşlik olması lazım. Arkadaşlar bugün burada antrenman yapacağız. Buradan bir sürü basket atacağız. Bu arada acaba daha uzaktan atarsam şayet daha fazla bir şey gelir? Yok, bir geliyor arkadaşlar. Peki dibinden atıyorum, gene bir geliyor. Gene bir geliyor ya. Her neyse bir saniye, şimdi şuraya geldik. Burada basketlere başladık. Burada ha anladım. Bakın arkadaşlar şimdi aşağıda 163 var, tamam mı? 65, 66. Her attığında 16 16 basket puanı geliyor ve basket puanı birinci pota bittiğinde ikinci pota açıldı. İkinciyi de bitirdik. Şimdi üçüncü pota açıldı ve üçüncü potaya zıplayıp zıplayıp atarsak şayet daha rahat atar. Yok, hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Her türlü basket atıyoruz zaten. Bakalım 310. ne olacak? Gerçekten meraklar içerisindeyim şu anda. Şu an aşırı meraklıyım. Ve 300 olmasına çok az kaldı. 300 oldu. Smaç bastım 300. Ve burada gidip 3 tane VC'mizi aldık. <laughs> Çok güzelmiş oyun. Arkadaşlar oyunun mantığını anladım. Vallahi süpermiş ya. Şimdi bir saniye şurada hediyelerimiz varmış arkadaşlar. Hediyemizi aldık. Bu 20. Galiba bu ne kadar artarsa arkadaşlar şurada attığımız her seferinde o kadar fazla puan veriyor, değil mi? Aynen öyle arkadaşlar. Bir tane çarkımız almış. Çarkımızı çevirelim bakalım ne geliyor. Bana şöyle pet falan var mı acaba? Evet, tabii ki de pet yok arkadaşlar. Çok güzel. Güç kazandık ama olsun. Oha arkadaşlar gücüm çok arttı. Artık 2-3 kere atlamada direkt baksanıza. Hemen smaç basıyorum. Az önce ne kadar uzun sürmüştü. Şimdi 2 saniye falan sürdü. Direkt aldım. Hem bir tane de hediyemiz varmış. Bu ne oğlum ya, dakika başı hediye geliyor. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar 6 tane binsimiz olduğu için bir tane yumurta açalım ve kahverengi ayıcık geldi. Kahverengi ayıcığımızın gücüne bakalım. Şu an 1.5x takviye verdi bu bize. Bu muhtemelen bize çalışırken takviye veriyordur arkadaşlar. Ya şu an yani. Aha bir dakika, yo. Çalışırken değil, basket atarken veriyormuş. Anladım. Peki şimdi acaba şu an antrenmana başlasam şu an kaç geliyor arkadaşlar? En son 1 geliyordu. Şimdi kaç geliyor? Oğlum hala 1 geliyor. Bu ne lan Allah'ım ya. Bu oyunda kod vardır. Aha kod var. Kodumuzu yazdık. Bir tane kodumuz varmış arkadaşlar ve bize bir tane top veriyormuş. Oo, %50 güçlü top verdi. Çok güzel. Peki bunun attığında az önce 1 geliyordu. Şimdi hala 1 geliyor. Allah'ım ya, bu niye hep 1 geliyor? Ben bu 1'i arkadaşlar bunu çözemiyoruz mu ya? Neyse bir tane 132 132 geliyor. Tamam. Güçlenmişiz arkadaşlar, güçlenmişiz. Sakin olun. Hemen şuradan bir tane daha pet açıyoruz. Ondan sonra direkt arkamız dönüp hemen bir tane daha kahverengi ay geldi. Hemen basket atmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İki tane kahverengi ayımız var. Şu an her attığımız 132 132 artıyor arkadaşlar. Güzel. Bir tane daha pet açıyorum. <laughs> Bu ne oğlum ya? Dakika başı pet açıyorum arkadaşlar. Oha bu sefer nadir geldi. Bir şey diyeceğim bak, bu sefer güzel bir şey geldi. Uf be, 2.6. 132 132 geliyordu. 137 137 geliyor. Ya arkadaşlar bizim şunu güçlendirmemiz lazım ya. 137 çok az ya. Vallahi bu böyle bitmez ya. Bir saniye şu şöyle etrafa falan bakalım. Rebirth varmış arkadaşlar. Şu anda tabii ki de rebirth atamıyoruz. Giysilerimiz varmış. Giysi alabiliyormuşuz. Bir saniye o zaman 5 olduktan sonra bir tane giysi alalım. Şu an basketbol topu almamıza gerek yok. Çünkü bizim basketbol topumuz şu an bayağı iyi zaten. %50 güç verenden.
Günlük ödül varmış. Günlük ödüle bak Allah'ım ya. 5 puan verdi. 5 puan ne ya? He neyse, saldırmaya devam edelim. Oo, 300'e çıktı bir anda. Oha arkadaşlar, aldığım ödüller de arttı galiba. Bir saniye. Hemen şuradan bir tane formamı giyelim arkadaşlar. Mor formayı giyelim. Bakalım bir tipimize. <laughs> Allah'ım ya, 32 numara mor formamızı giydik. Şimdi artık 1-1 gelmiyor. Oh be arkadaşlar, sabahtan beri bunun için uğraşıyordum ya. Şimdi artık 5-5 geliyor her basket attığımda. Tamam, bu güzel oldu işte. Bu arada buraya kadar izleyen takipçimiz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve 400 güce ulaştım arkadaşlar. Haydi bismillah bakalım. Şimdi 434 434 geliyor. 2-3 kere basket atıyor ve bu haritayı direkt bitiriyorum. O zaman ben yeni haritaya geçiyorum ya. Yeni harita için 350 gücünüzün olması lazımmış arkadaşlar. 400 gücüm olduğu için yeni haritaya geldim. Şimdi şu yeni haritada bu neymiş lan? Oh. He, bu teleportmuş. Allah, ben de bir şey sandım ya. Bedava hediyemiz varmış. Bedava hediyemizi de bir alalım arkadaşlar. Şimdi şurada basket atmaya başlayabiliriz. Yalnız burada ne kadar fazla pota var. Abicim 6 tane pota var. 6 tane potayı ben nasıl bitireyim ya? Her atmam 480 geliyor. Arkadaşlar yemin ederim çok uzun sürecek bu ya. Neyse biz burada da güçleniriz ve burada da muhteşem muhteşem petler açmamız lazım. Bakalım inşallah bugün bitecek <laughs> arkadaşlar. Toplam 6 tane pota koymuşlar ve hepsini bitirmekle uğraşıyorum şu anda. Acaba en yakından attığımızda daha mı hızlı atıyor topu bilmiyorum. Her neyse smacımızı bastık ve 10 wins verdi. Güzel, burada da 10 wins kazanıyoruz. Şimdi 15 wins'e bir tane arkadaşlar pet açabiliyormuşuz. Hemen açalım bakalım. Nadir geldi. Güzel be. Güzel be, bu işte iyi oldu. 2.3 en iyilerini takalım arkadaşlar. Az önce 400 mü ne vuruyorduk? Şimdi 492. Az önce 430'du. Bence benim birazcık çalışmam lazım arkadaşlar ya. Şimdi topa ihtiyacım yok. Forma, aslında formamızı geliştirebiliriz ama wins'le daha çok işimiz var. Benim güç yapmam lazım ya. Bakın arkadaşlar, petlerinizi güçlendirdikçe her attığınızda gelen güç de artıyor. Şu an 12-12 geliyor. Az önce 5-5 geliyordu. Yani bir tane pet nelere kadir ya. Yemin ederim böyle bir şey olamaz ya. Şimdi az önce 490 vuruyorduk. Şimdi 1000 1000 vuruyoruz. Çok güzel be. Artık hızlı bir şekilde bu bölgeden geçebilirim. Yani bu bölgede hızlı bir şekilde wins kasabilirim. Ve işte bu. Bu seferki kısa sürdü. Arkadaşlar bakın, sağ sol yaparak, sağ sol yaparak harika bir şekilde basketlerime devam ediyorum. Sağ sol yaparak, sağ sol yaparak gerçekten en uzaklardan bile smaç basabiliyorum ya. Çok iyi. 37 winsimiz oldu. Şimdi abi yalnız şu güzel petleri açayım ya. Şundan iki tane açacaktım da arkadaşlar bir anda. Oha, sıra dışı geldi. Güzel olan geldi. Allah'tan bunu açmışız ya arkadaşlar. Bakalım 2.3 diyor. Alem ya. 2.3 müydü lan sıradan öyle? Bu muydu ya? Allah'ım ya. Şu an petlerimiz 2.3'e falan geldi arkadaşlar. Yani bu bölgede artık pet açmamıza gerçekten gerek yok. Bedava hediyemizi almamıza kesinlikle gerek var ama arkadaşlar. Aslında biraz güç kasıp yeni bölgeye direkt geçsek mi arkadaşlar ya? Bence öyle yapalım. Bir tane de şu petten açmak istiyorum ya gerçekten arkadaşlar. Canım çekti yani. Nadir geldi. Evet evet. Hiçbir işe yaramıyor ya. Bu arada bundan 3 tane gelirse bunları büyütebiliyormuşuz. Abi tamam, bir işe yarıyormuş, bir işe yarıyormuş. Dur dur, bundan bir tane daha açmam <laughs> lazım. Yine aynısından verir misin acaba lütfen? Ya vermedi. Arkadaşlar gücümü 3000 yaptı ve hızlı bir şekilde yeni bölgeye geçmek için şu anda çalışıyorum an itibariyle. Ve son bir kez daha arkadaşlar. Son.
Ve son bir kez daha geldik. Toplamda 50 wins'e ulaştık. Yeni bölge, merhaba merhabalar efendim, merhabalar. Ben geldim, ben geldim. Yeni bölgede 50 wins'le arkadaşlar bir tane pet açabiliyormuşuz. Hemen bir tane pet açalım. Sıra dışı geldi. Gücüne bir bakalım. 2.5 mu? Allah'ım ya, bu petler çok kötü arkadaşlar. Bu petler hiç arttırmıyor bizim gücümüzü ya. Bu bölgede kaç tane var? Allah ya arkadaşlar, yine mi 6 tane pota var ya? Ne çok pota koymuşlar. Korsan bölgesi. Oo, bundan sonra oyun bitiyor. Arkadaşlar son bir tane harita kalmış. Abi ben bu oyunu bitiririm bugün ya. Bedava hediyemizi de şuradan bir alalım. Oha, iksir verdi arkadaşlar. Bu iksir neymiş? 10 dakikanın altın iksir. Hemen kullanmam lazım bunu. 10 dakika boyunca altın evcil hayvan aç. He tamam, o zaman pet açacağımız zaman kullanalım onu ya. Aynen. Şans iksiri gibi bir şey. Yalnız bu bölge gerçekten aşırı uzun sürüyor arkadaşlar. Son potanın gücü 80.000. Ben her attığımda 3500 veriyor. 80.000 biriktirmek için bir sürü uğraşmam lazım ya. Ya Allah bilir kaç wins verecek. Tahminlerime göre 30 wins falan verecek bu bölge arkadaşlar. O yüzden bizim kesinlikle daha fazla güçlenmemiz lazım. Şu anda gerçekten aşırı zorlanıyorum çünkü. Ve o 50 wins veriyormuş. Güzel, bu güzel oldu. Bir tane daha açalım arkadaşlar. İksir basmamıza şu anda gerek yok. Efsane geldi. <laughs> Bir saniye. Bu güçlü olabilir işte. 5.5. Oh be. Oh be. Az önce 3.5 geliyordu. Şimdi hala 3.5 geliyor. Olem ya. Olem ya. Bu ne ya? Ben gidiyorum. Bir saniye antrenman yapmaya gidiyorum arkadaşlar. Her antrenman yaptığımda 12 geliyordu. Bakalım şimdi kaç gelecek. Gerçekten merak konusu ve 31. Çok güzel. Bir sürü geliyor. Ben burada işte şimdi güç yapabilirim. İşte tam olarak bahsettiğim güç buydu arkadaşlar. 10.000 güç yaptım. Şimdi artık yeni bölgede muhtemelen hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde artık her attığımda 12.000 12.000 geldiği için bence burada da artık çok hızlı bir şekilde wins kasmaya başlayabiliriz ve şu 150 winslik petten bir sürü açacağım ya. Bu arada hediyemiz varmış. Hediyemiz neymiş? Aa, bir tane pet. Bir dakika, günlük pet verdi. Günlük petin gücü de 3.5. Güzel, benim petlerimden daha güçlü arkadaşlar. Bunu da takalım. Şimdi 150 güce ulaştık. Daha doğrusu 150 wins'e. Hemen şuradan şu iksirimiz vardı ya arkadaşlar, altın iksir. Bunu bir kullandım. 10 dakika boyunca artık altın şeyi çıkartabiliyormuşuz. 150 winslik efsane yumurtamızdan açtık. Turuncu kedi geldi. Turuncu kedinin gücü de altın olduğu için 5.1. Yani fazla da değilmiş. Oğlum ya, daha fazla olması gerekmiyor muydu bunun ya? Neyse, ben bundan bir tane daha açacağım. Şimdi hemen bir tane daha açıyoruz. Heyecanlıyız. Heyecan dorukta. Heyecan dorukta. Pembe kedi geldi, sıra dışı. Pembe kedi 4.2. Ya Allah'ım ya, gitgide kötüleşiyor bu arkadaşlar ya. Allah'ım ya, ben gidiyorum. Ben çalışmaya gidiyorum ya. Ben biraz güç yapacağım ya. İksir hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. İksir yemin ederim hiçbir işe yaramıyormuş. Arkadaşlar 23 bin güce ulaştığım için şu anda her basketim 30 bin 30 bin puan veriyor ve hızlı bir şekilde wins kasabiliyorum. İşte bu, 500 wins'e ulaştım. Yeni bölge, merhabalar merhabalar efendim, merhabalar, nasılsınız efendim, nasılsınız efendim? 150 bin mi? Abicim daha ilk potada 150 bin mi? Bu bitmez. Yemin ederim burası bitmez. Bir dakika. Bizim burada pet açmamız lazım arkadaşlar. Hemen iki tane pet açalım şuradan. 250 wins'miş bir tanesi. Destansı geldi. Bir şey diyeceğim. Güzel bir şey geldi galiba. Bir tane de kedi köpek balığı geldi arkadaşlar. Bunların güçlerine bakalım. 5.8 6.6. Tamam, bunlar bizi güçlendirdi işte. Güzel.
Bu bölgede birazcık kasılabilmemiz için arkadaşlar kesinlikle gidip güç toplamamız lazım. 6 tane şey var. Bunların hepsi bitmez. Yemin ederim bitmez. Ve bundan sonra bir tane daha dünya varmış. Biz ilk dünyayı bitirmişiz arkadaşlar. İkinci dünya varmış. 2500 wins karşılığında. Peki bu neymiş? He, bu da arkadaşlar petlerimizi şey yapıyor. İşte mor hale getiriyor ama 5 saat falan sürüyormuş arkadaşlar. Güzel, tamam, bunu da yaparız. Void makinesiydi galiba bu. Bunu da yaparız ama arkadaşlar ilk dünyayı bitirdik. Bu videoluk bence bu kadar olsun. İkinci dünyayı da bitirmemi istiyorsanız sizden bu videoyu tam 1000 like bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 1000 like gelirse bu senin devam gelecek. O yüzden videoyu beğenin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. LeBron James basketi.